Yeni nesil kripto platformu Coinoxs T V'ye hoş geldiniz. Bugün beş Mart iki bin yirmi bir, gündemi hızlıca değerlendireceğiz. Önce Bitcoin ile başlayalım. Bitcoin yirmi iki Şubat'tan itibaren bir düşüş trendine girmişti. Madenci satışları olduğunu düşündüğümüz bu satışların ardından kırk üç bin dolar seviyesine kadar gerilemişti ve burada güzel bir destek vardı ve bunu değerlendirdi. Bitcoin tekrar elli bir elli iki seviyelerine ulaşmıştı. Biz bu yayını hazırlarken de kırk yedi kırk sekiz bin civarlarında geziyor. Şu an teknik olarak baktığımızda Bitcoin'in bu seviyelerde kalması, bu seviyelerin altına düşmemesi, özellikle kırk üç binin altına düşmemesi kısa vade için bizim için önemliydi. Çünkü alt yatırımcısı için de Bitcoin'in sert hareketleri oldukça risk taşıyordu. Bitcoin'in bundan sonra ne yapacağını ise gene haftalık olarak bakmamız gerekecek. Çünkü önemli seviyeler var. Bunlardan birisi geçen direnç olarak çalışan elli bir elli iki seviyesi ve şu anda destek olarak çalışan kırk altı seviyesi. Bunların arasında sakin davrandığı zaman altlarda da güzel kazançlar elde edebiliyoruz. Bugün altcoin'lerle ilgili çok fazla konuşmayacağız. Bunu bir sonraki yayına bırakacağız. Bitcoin'de durum bu. Şu an tehlikeli bir durum olmadığını rahatlıkla söyleyebiliriz. Önemli bir konuda Bitcoin madencilerinin, mining yapanların elde ettiği rekor kar Şubat ayında bir nokta otuz altı milyar dolar gibi bu piyasa için gerçekten ciddi sayılabilecek bir kar oranına ulaştılar. Bu kar da tabii ki satışla geldi. Sonuçta mining yapanların Bitcoin'lerini piyasaya satmaları gerekiyor ve elli bin doların üzerindeki Bitcoin'de satış için oldukça cazipti. Ve bu satışlarla da işte bizim panik yaptığımız, özellikle yeni yatırımcının, yakın zamanda alım yapan yatırımcının panik yaptığını söyleyebiliriz. Ama biz şu anda çok da tehlikeli bir durumda olmadığımızı rahatlıkla söyleyebilirim. Çünkü eninde sonunda madencilerin Bitcoin satışları yavaşlayacak, durağanlaşacak ve Bitcoin eğer tekrardan e, alım yapılırsa tekrardan elli bin doların üzerinde kalacaktır diye düşünüyorum. Diğer bir gündemimizde Dogecoin, bildiğiniz üzere son haftalarda Elon Musk'ın tweetleriyle Dogecoin tekrar popüler olmuştu. Son zamanlarda da özellikle Amerika Birleşik Devletleri'ndeki gelişmelerle Dogecoin Google aramalarında ve sosyal medya trendlerinde ilk sıraya yükseldi. Benim hatırladığım kadarıyla bunu başarabilen Bitcoin'in dışında ilk kripto para. Ayrıca Amerika Birleşik Devletleri'nde kripto para A T M'lerinde kullanılmaya da başlandı Dogecoin. Son gelişmede Dallas Mavericks'in bilet satışlarında Dogecoin'i kabul etmesi oldu. E, bu gerçekten beklenmeyen bir gelişmeydi. E, bu aslında bir olumlu harekette. Çünkü biz hep kripto paraların gerçek hayatta, gündelik hayatta kullanılması, kullanımının yaygınlaşması ile ilgili, e, sürekli bir görüş belirtiyoruz. Hayalimiz var ve bunun artık yavaş yavaş olmaya başladığını görmek de bizler için güzel bir gelişme oldu. Diğer bir gündemde Ripple, bildiğiniz üzere S E C'le davalık durumdalar şu anda. Fakat olumlu gelişmeler de yaşanıyor. Ripple şirketi şu anda bazı merkez bankalarıyla blockchain araştırmaları üzerine çalıştığını duyurdu. iki bin on sekizde bu bizim için bir hayaldi. Yani merkez bankalarının dijital para projeleri kesinlikle yoktu. Fakat şu anda bütün merkez bankalarının dijital paralar üzerinden çalışmalar yürüttüğünü biliyoruz. Ripple da bu konuda tecrübeli bir şirket olduğu için şu anda birçok ülkenin merkez bankalarıyla görüştüğü söylendi. Bu da tabii şu anda fiyata etki etmedi ama ilerleyen zamanlarda Ripple'ın X R P fiyatına etki edecek gelişmeler yaşayacağını düşünüyorum ben de. Çünkü fiyatı şu anda hala boğa piyasası için çok uygun ve ileride tekrardan değerlenme ihtimali olabilir Ripple'daki olumlu gelişmeler devam ederse. Son olarak bu haftanın en renkli gündemiyle veda etmek istedim. Çinli minerların Ethereum mining için PlayStation beşi hackledikleri haberi geldi. Bu gerçekten enteresan bir gelişmeydi. Çünkü böyle bir fonksiyonu olduğuna dair herhangi bir kanıt yoktu. Tabii bu bir haber. Haber de oradan geldi. Nasıl yapıldığı ile ilgili detayları bilmiyoruz. Ama gerçekten renkli bir gündem oluştu bizim için de. Bu haberle de yayını kapatmak istedim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı ve videoların altına yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.